Silah oyunu oynuyoruz ve play diyoruz. En son 3. modda kalmıştım. 1. moddan 3. moda kadar geldim. Bir dakika, yanlışlıkla oldu bu. Şimdi geldi. Evet. Bölümü aldık arkadaşlar. Şu an videoyu çekiyorum umarımdır. Çok kötü çekiyor acaba neden çekiyorsa. İnşallah size iyi çıkar. Şu sonuncuyu vuramadım dur. Onu da aldık arkadaşlar. Git ya, reklam ya. Arkadaşlar bu kaç saniyelik sürsün? Vallahi bunu 2 saniye 2 dakikaya çekerim de. Git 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 diyorum sana, git. Brawl Stars niye çıkıyor lan? Brawl Stars'ın neden çıktığını da söyleyebilirim. Arkadaşlar şimdi bugün yine oyunu benim buglandı. Buglandı. Geri gittim, hesabımı geri aldım. Birisi almış yine. Bu sefer hesabı kurtardım. Hop, direkt aldım onu. Bir dakika. Hop, atamadım. Ha. Vallahi atamadım. Lan. Var ya. Aha attım bu sefer. Oh be sonunda. Vallahi böyle bir şey yok. Arkadaşlar maalesef bunu 5 dakika yapacağım. Canım böyle istiyor. Az yapacağım. Ne bileyim. Ama bu yeni oyun arkadaşlar. Bu oyunu Poyraz için yapıyorum. Poyraz yapmış atmış ki video çek, video çek. Ondan sonra ben de dedim ki çekerim. Yani ben öyle düşündüm. Kaç kere girdim mesela oradan. Poyraz'ın da kanalı var arkadaşlar. Ona da abone olmayı unutmayın. O da 11 abone. Haberiniz olsun. Şimdiden ve devam edelim. Vallahi bitti sonunda. Bakayım kaç dakika oldu şimdi, kim bilir. Arkadaş bu oyunu da hiç anlamıyorum. 5 dakika çekeceğim için şu an sıkıntı yok da. 3 dakika kalmış. Bu değil arkadaşlar benim. Çok çekemeyecek durumum da olabilir yani. O yüzden bir şey diyecek bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Eve gidince belki 10 dakika bile çekebilirim burada. Ben şimdi köydeyim, kim bilir. Ne yapacak? Lan ne çıktı lan? Geç ya. Bazuka kullanayım. Ya yanlışlıkla yaptım, pardon. Unuttum tabi.
Kullandım gitti adam. Yok claim diyor. Hayır diyeceğim ben. Tabii ki de hayır. Devam ediyoruz. Bugün 4. bölüme kadar gelene kadar hatta size video çekeceğim. Oy bümbün üstüne direkt gitti, tamam. Hop. Bay bay. Direkt öldün, sen de öldün. Tamam. Aa, şeyi açtık. Adamı kurtarma şeyini açtık. Onu oynamayacağım şimdilik. Onu başka videolarda oynayacağım. İlk önce şu 300'e kadar. O yüzden önce bir oyun oynayayım. Ondan sonra da size tabii ki de göstereceğim bazı şeyleri. Arkadaşlar. Size bir gün yorumlarıma bakacağım videosu da çekebilirim. Poyraz'ı mesela şu an 4 saat önce. Hatta şimdi çekerim. Hadi ya. Lan. Ha tamam. Lan. Ha sonunda. Canım istedi öyle yapmayı. Önce bütün kutular gitsin. Ha şunu da öldürdük mü bitiyor. Lan. Ha tamam. Arkadaşlar şuna bakın. Bunu da oynamamı istiyorsanız düşünsenize böyle olmasını. Böyle oynamamı istiyor. Bunu oynamamı istiyorsanız like atmayı unutmayın arkadaşlar. Like ve abone. Sizden bir şu an 7 aboneyiz olabilir ama bakın 7 aboneyiz ama şimdilik mesela bir 7 bütün şey 4 like istiyorum yani. Fazla istemiyorum da o adam da öldürecek baştan baştan. Bak dedim sana. Bitti. Üçünü aldık direkt. Evet, 4. bölüme geçtik. Şimdi Poyraz'ın abonelerini gösteriyorum. Tam da 5 dakika olmuş. Şimdi gidiyoruz. Poyraz'ın abonelerini göstermeye arkadaşlar. Poyraz ne yorumu yapmış bakacağız. Ben okudum ama bakalım neler olmuş. Önceki videolarıma tabii ki de yorum atmış. Yoksa başka videolara atamaz. Mesela bir kullanıcı yorumunuzu beğendi, herkese teşekkürlerimi sunuyorum demiş. Bir abone. Bir tane bir kullanıcı demiş. Ve sarışın ve şu yorumu yaptı. İşte benim arkadaşım. Ahmet Minecraft çek yoksa Roblox çek demiş. Sarışın ve şu yorumu yaptı. Maşallah Ahmet demiş. Evet, benim adım Ahmet gördüğünüz gibi. Kanaldan da anlayacaksın zaten. Ahmet King Ahmet. Bugünlük buraya kadardı. Sizin için bu kadar çektim. Görüşürüz. Bay bay.